Oh shit. Kim ateş ediyor? Nerede o? Tamam. Hey my friend. Have a friend.
Please help me.
Have a friend. Have a friend. Have a friend.
Sorry.
Ay. Madem öyle işte böyle aga yani. Bak şu bina. Ha, şu binaya gideceğiz biz. Geliş binası. Tamam dur, ben de yapıyorum aynısını. Falsola atlayabilir miyiz acaba ya? Olmadı. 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 <laughs> Erhan sende sıra. <laughs> Abi oyun bak, bunları bile eğlenceli oyun, tamam mı? Şuraları bile eğlenceli yani. Dışarıdan ateş ediyor bu robotlardan biri. Nerede o? Ben. Oh! Adam var, adam var, adam var. Adam var abi. Tam karşında, tam karşında. İşaretleyeceğim. Evet. Bak şurada. Var abi. İlk indiğimiz yerde. Şurada bak. Oh shit. İki kişiler. Ark girdi buraya. Ben arka bakıyorum. Erhan gelsene. Geldi. Erhan. Aga niye ses çıkarmıyorsunuz Erhan? Düştüm Erhan. Öldüm ben, öldüm. Ark onlara saldırdı. Geldim ben. Dur. Ark zamanında geldi. Çok iyi. Tamam. Tamam. Sen hemen kapıyı tut. Ben şey yapacağım. Tedavi.
Tamam. Tekrar kırığım var. Onu düzeltiyorum. Son bir sargı. Tekrar kalkan. Düzeldim gibi. Öldü. Öldü, öldü, öldü. Öldü. Bomba var. Oh. Oh. Sakin. Bombam var mı? Bekle, beraber gidelim. Hey brother. You will die. You will die brother. Oh. Oh. Smoke man. Açıyorum. Açıyorum. Hazır. Ha. Oh shit. Erhan öldün sen. Öldün. Öldü, öldü, öldü. Ama bir tane daha var galiba orada. Oh. Nerede? Öldü, o da öldü. Çok iyi. Baş. Oh, bir tane daha var, bir tane daha var şurada. Şurada. Yani şurada, yok yok, şurada, şurada gördüm. Bak. Şurada kolonun arkası. Vurdum ama ölmedi. Çok sağlam fight dönüyor. Nerede, nerede? Tamam gel buraya gel. Kaldıracağım ben seni. Oğlum maymun gibi lan bu.
<laughs> Ha? Öldük öldük. Üçümüz de öldük hacı. Güzeldi güzeldi. Oğlum bunlar full kalkan girmiş ya. Bizim maç sonunda öldürdüğümüz kişileri falan görebiliyoruz mu biz? Can hasarı, savuşturulan hasar. Değil mi? Bir şey yok böyle istatistik falan.